Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayız. Uzun zamandır yeni video çekmiyoruz. O yüzden biraz heyecanlıyım tekrardan. Bugün Oslo'da değiliz. Bugün Fredrikstad'dayız. Ee, buraya niçin geldik? Buraya bir araba almak için geldik. Daha doğrusu önce bakacağız. Eğer beğenirsek alacağız. Yani ikinci el bir araç almaya geldik. Ee, kendime değil, e, burada yaşayan bir abimize. Hatta hatırlayanlar vardır. Selçuk abiye arabayı almaya geldik. Buradan bir araba bulmuş. Alo dedi, gelir misin dedi, gidelim bakalım. Tamam dedim. Hem benim için de yeni bir yer keşfi olur. Hem dedim bakarız dedim, yani gideriz dedim. Ve geldik ve şu an yani daha bir on dakika oldu şehre geleli. Biraz dolaşıyorum. Öncelikle çok düz olması beni acayip cezbetti. Bisiklet binebileceğim bir alan olduğu için. Kendisi de şu an <laughs> fotoğraflarla çekimler yapıyor. Birazdan ona da geleceğiz zaten. Şimdi ilk önce bir saatlik bir boşluğumuz var. Biraz Fredrikstad'da gezeceğiz açıkçası. Ne var ne yok onlara bakacağız. Ondan sonra arabanın sahibi gelecek işte. Arabaya bakacağız vesaire. O süreçte de sizlere göstermek istiyorum. Şimdi biraz şehir turu yapalım. Sonra araba kısmına dönüş yaparız. Tabii ki videoya başlamadan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de unutmazsanız çok seviniriz. Biraz uzun zamandır video atmadık, evet. Ama inşallah konular buldukça video atmaya devam edeceğiz. Şimdi başlayalım, bir şu şehri bir gezelim artık. Şehirde en çok sevdiğim şey de bu ara sokakların her birinin sonu e, kanala çıkıyor olması. Bir şekilde bağlı. Galiba biraz deniz kenarında olduğu için de şu an iyi bir rüzgar var. Bugün aslında yağmurlu gösteriyordu. Hatta gök gürültülü yağmurlu. Ama öyle bir şey olmadı. Böyle ufak bir meydan. Az önce başka bir cadde vardı da bu cadde çok kalabalık diye e, size göstermek istedim. Ben gösterene kadar herkes bir yerlere gitti zaten. Neyse. Şöyle biz gezmeye devam edelim. Güzel yerler görürsem tekrardan size göstermeye çalışacağım. Dediğim gibi karşıda bir kanal olduğu için e, şurada bir köprü var. Hatta köprüden bir karşıya geçelim ya. Ne varmış görelim. Evet, evet şimdi o az önce gördüğümüz köprünün üstüne doğru geldik ama müthiş bir rüzgar var şu an. Umarım sesimi patlatmıyordur. Şehrin bir kısmı bu tarafta. Bilmiyorum karşı taraf ne kadar gözüküyor.
İlerisi tarafı. Bir de bu tarafı var. Aynı şekilde bu tarafa doğru da uzuyor. Ya işte su içeride olduğu sürece şehri daha bir canlı kılıyor. Benim de en sevdiğim şehir yapısı. Ve belki de İstanbul'dan gelmiş olmanın vermiş olduğu bir etki bu. Ama güzel yani, keyifli bir yermiş. Daha dolaşıyoruz. Daha ne kadar neleri var. Hiç bakmadan geziyoruz. Bakalım daha neler göreceğiz. Şimdi adamı bekleyene kadar, aracın sahibini bekleyene kadar ya bir buçuk saat geçti. Maalesef birazcık uzadı işi. Ee, o yüzden şehri dolaştık. Küçük bir şehir merkezi. Ama keyifli açıkçası, o kanalın çok yakın olması. Hatta buradan buradan gözükmüyor herhalde de ileride kanal geliyor. Ee, bu kadar yakından şey yapmamız, kanalın yanında oluyor olması şehrin güzel bir hava katıyor. Yani suya yakın olduğu zaman güzel bir havası oluyor. Dediğim gibi dümdüz bir yer. Yani şu ana kadar gördüğüm yerler hep düz. Nüfus yani şey değil. Evet, bir Oslo gibi değil ama yani o kadar da boş bir yer değil. Her yerde insanlar var. Yani yaşan, yaşanabilecek bir şehir. O yüzden ben beğendim açıkçası. Şimdi Norveç'te ikinci el araba almakla alakalı konuşmamız gerekirse onda da artık sözü Selçuk abiye vereceğim ama yani aslında araba başına yapmayı planlıyordum ben bu şeyi. Adam gelmeyince dedik biz bari hiç değilse adam gelene kadar bunları konuşalım, anlatalım. Nasıl olduğuyla alakalı. Biraz onlardan bahsedelim istedik. Şimdi hafif bir rüzgar olan bir noktaya gidip bu konuya başlayacağız. Burada gezerken dikkatimi çekti. Norveç Bankası'nın böyle bir binası varmış. Bayağı eski duruyor. bin dokuz yüz on altıdan iki bin bire kadar hizmet vermiş kendileri. Bayağı da güzel bir gözüküyor. Hem eski. Yani şeyin de tam şehrin de başlangıç noktasında zaten. Bundan sonra şehir başlıyor. Bütün ana caddeler arka taraftan devam ediyor. Hemen burada da bir tane kütüphanesi var. Evet, buradan da sahil şeridine, sahil değil yani bir kanal kenarına hemencik geçiveriyorsunuz ve güzel bir sahil yapmışlar burada. Şehir bu şekilde bayağı keyifli gözüküyor. Selçuk abi de şu an satıcıyı bekliyor. Canı sıkkın. Geç kaldı adam çünkü.
Biz de onu beklerken gezelim dedik ama artık bu gezi biraz fazla <laughs> olmaya başladı. <laughs> Bakalım. Hazır sırası gelmişken Selçuk abi. Ya biraz bu ikinci el araç alım satım işleri neler oluyor? Nasıl yapılıyor? Kolay mı? Biraz genel olarak buna, bunlardan bize bilgi versene.
Tabii biraz sohbet edelim. Zaten bu herifin geleceği yok galiba. <laughs> Şöyle, araç alım satımı o kadar basit ki notere ihtiyaç yok zaten. Ee, en büyük avantajı o.
Herhalde en büyük avantaj zaten bu.
Yani yaklaşık bir buçuk yılda dört beş tane araba aldım sattım herhalde. Yani sıkıldıkça böyle değiştiriyorum. Değişik değişik arabalara bineyim diyorum. Böyle bir hani kolaylık da varken. Yani on beş yirmi dakikada araba alabiliyorum, biliyor musunuz?
Ama satıcı geldiği zaman. <laughs>
Satıcı gelirse, araba da iyiyse on beş yirmi dakikada alım satım oluyor. Ee, işte sigorta, sigorta da çok basit. Her şey internetten oluyor. Toplam on beş yirmi dakika işte hepsi. Her şey on beş yirmi dakikada alım satım.
Zaten sen şu an sözleşmeyi de uzaktan yapmıyorsun.
Tabii.
Şu an yüz yüze yapacaksın.
Tabii yüz yüze yapacağız. Sözleşme yapmayacağız zaten. Sahibinden alacağım mesela. Ee, sahibinden alırsam şayet e, sözleşmeye de gerek olmuyor. Site Staten Volkswagen sitesi sanırım. Değil mi? Onun üzerinden alım satımını yapıyoruz.
Öyle bir şeydi. Peki Selçuk abi, madem alım satım bu kadar kolay. Orası okey. Fiyatlar nasıl? Yani artık bayağı bir araba aldın. O yüzden eski arabalarda, yani her yıldaki arabaya fiyatlarına hakimsin. O yüzden bir hem buradaki fiyatları hem Türkiye ile kıyasladığın zaman nasıl fiyatlandırma var? Onlara da hakimsindir.
Yani Türkiye T L'si üzerinden değerlendirdiğimizde yaklaşık üçte bir fiyatı burada araba fiyatları. Hemen hemen üçte bir fiyatı. Yeni arabalar da öyle. E, ya ikinci el de öyle.
Bugün alacağın araba mesela neydi?
E, ya bugün mesela Volkswagen Polo iki bin on iki dizel otomatik araç. Çeşitli donanımları da var tabii. O da etkiliyor fiyatı. Fiyatı yetmiş bin kron civarında mesela. E, ya Tür-, Türkiye, Türkiye'de üçte çarp iki yüz on bin, iki yüz elli o civardadır diye tahmin ediyorum.
Yani üç ile çarparsın. iki yüz on bin T L.
E, tabii bakmıyorum epey zamandır Türkiye.
Türkiye'de iki yüz elli bin liraya araba yok. Ben, ben onu söyleyeyim sana.
Yani bir de o da yani bayağı zamandır bakmıyorum. E, doğrudur.
Şöyle söyleyeyim. Benim e, mühendisliğe ilk başladığımda ilk maaşımla gidip aldığım, yani ilk maaşımla kredi borcuna girdiğim Mitsubishi Colt şu an yani dört yüz bin liradan falan başlıyor. iki bin on iki dizel Polo. Dizel miydi?
Dizel.
iki bin on iki dizel Polo bayağı vardır yani. Ben öyle iki yüz elli bin liraya Şahin bile yok galiba Türkiye'de şu an.
Ama şey, araba çok yeni araba değil. iki bin on bir model, iki bin on iki model.
Polo.
Türkiye'de iki yüz elli bine Şahin yoktur.
O zaman <laughs> dörtte bir diyelim biz o işe o zaman artık.
Ya bence yoktur, bilmiyorum şimdi ama bir yandan bakacağım şimdi.
<laughs>
Hatta burada bir durdurayım, bir bakayım. Varsa hemen düzeltmemi yapacağım. Evet, şimdi fiyatları hemen kontrol ettik. Ee, iki bin on iki dizel bir altı T D I otomatik vitesli Polo. Kaç paraymış abi?
beş yüz civarı, beş yüz altı yüz.
<laughs> Şu an karşımda, ya bilmiyorum ne kadar gözüküyor ama beş yüz otuz beş yüz altmıştan başlıyor. altı yüz, altı yüz elli oralara doğru gidiyor. Yani bayağı ciddi bir...
Ama ben bir de şeyden bahsedeceğim yani e, bu önemli. Şimdi buradaki arabaların en güzel tarafı şu. Arabalar kazasız, so- sorunsuz genellikle.
Evet.
Ee, yani burada mekanik işlem görmüyor zaten arabalar. Bir, bir taraf, bir, mesela mekanik aksamdan bir şey bozulduğu zaman e, hani gel bunu tamir edelim olayı yok. Hemen yenisini takıyorlar. Dolayısıyla kaza mı oldu? Bir, çok masrafı varsa hurdaya atıyorlar arabayı. Yani e, Türkiye ile kıyasladığınızda şeyi yapmanız gerekiyor. Yani Türkiye'de kazasız araba bulmak çok zor. Hele ki İstanbul'da. Yani
Ya burada tabii ki nüfusun büyük bir etkisi var. Çok az insan olduğu için çok az da araba var. Trafik çok az. Hele ki bu, bu şu anki bu bölgede nüfus daha az olduğu için ya sarhoşken bir yere girmediğin sürece zaten buradaki trafikte kaza yapma şansın da çok düşük. Ya o yüzden tabii tabii mal olmak lazım.
yani özel bir çaba sarf etmen lazım ya. Hani yani onu demek istemiyorum ama bu olur başımıza gelir filan böyle <laughs> dalga geçirmesin sonra.
Ben dedim. Yo, o zaman paylaşırım seni.
<laughs> Yani özel ilgi göstermek gerekiyor kaza yapabilmek için burada. Çünkü arabalar yani on yıllık on beş yıllık arabalara baktığınızda cıvatası sökülüp kapısı sökülmemiş arabaların mesela. Bu beni çok şaşırttı. Yani sanki ilk üretildiği andaki konforu ve tasarımıyla olduğu gibi duruyor arabalar. Yani herhangi bir modifiye yok, herhangi bir oynama yok arabada. Yani orijinaline çok yakın. Yani bir de böyle kıyaslamak lazım.
Galiba Orta Doğu ülkeleri dışında zaten bu işler gayet basit bir şey. E, arabaya çok fazla değer verilmiyor. Gayet gündelik bir işlem yani. Araba almak öyle notermiş bilmem neymiş öyle işler de yok. İki kişi anlaştıktan sonra her şeyi internet üzerinden birbirinin üzerine devrediyor. Paraya gönderiyor ve işlem bitiyor.
Ama bir de şundan da bahsetmek lazım.
Şu tarafa doğru gidelim mi?
Gidelim tabii. Bir de şundan da bahsetmek lazım. Diyelim ki arabanın mekanik aksamında bir sorun var.
Ha evet.
E, o zaman e, işte e, da,
Burada karşılıklı güvenin e, devlet tarafından bir de şeyi var. Ne derler? E, güvenlik payı var.
evet.
Ondan bahsetmek şart.
Şimdi arabayı ben aldım diyelim şimdi.
Aynen.
Adam bana bahsetmedi. E, bir mekanik bir problemi var. Aldım. İki ay sonra bu mekanik problem baş gösterdi ve arıza yaptı. Bunu şikayet ettiğiniz, ettiğinizde altı ay içerisinde devlet bunun e, Size desteğini sağlıyor ve e, karşılıklı hani bunun telafisini sağlamaya çalışıyor.
Devletten ziyade benim bildiğim şey direkt önceki satandan ama onun parası alınıyor.
Sigortada. E, tabii tabii yani yani mesela araç satış işi yapan şirketler, e, car dealership'ler ne yapıyor?
Yani o, o karşılıyor. Şöyle karşıya geçeyim, burada yol çalışma var.
Genellikle Türkiye'de olmayan bir uygulama e, tutuyor, altı ay veya üç ay garanti veriyor. Bu çok güzel bir şey.
Bu altı ay olan garanti hem galeriler size veriyor hem de şahıstan aldığınız zaman eğer altı ay içinde araçta büyük bir şey çıkarsa ve bu tabii bu kontrol ediliyor sigorta tarafından. Kronik bir şey mi yoksa e, yeni olmuş veya işte önceki kullanıcıdan kaynaklı bir şey mi? Onu tespit ettiklerinde e, bunun parasını sizden değil tamamen onlardan karşılıyorlar. Bu da yani güzel bir kural aslında. Bu sayede e, bozuk, kırık, dökük bir araç satma işine giremiyorsunuz. Yani birbirinizi kandırırken bu işlemi yapamıyorsunuz. Ya ona göre fiyatını düşürüyorsun ya da sonradan cezasını ödüyorsun açıkçası.
Aynen. Mesela bir şeyden bahsedeyim. Şu an kullandığım Renault Megane aracı aldığımda bir e, araç alım satım şirketinden almıştım. Alırken fark etmedim. Eve geldim. Bir iki gün sonra bir fark ettim. Dikiz aynasının plastiği çatlaktı.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Nasılsın?
İyiyim, iyiyim.
<laughs>
Ay ay.
Hei.
How you know Turkish?
Eh, jeg var eh, en måned i Istanbul i to tusen og ti, så jeg bare lærte litt.
Oh, İstanbul.
Ha.
Shuya.
Yeah.
Ya.
Ja.
Ya.
Shuya, shuya.
<laughs>
Sade.
Sade.
Mhm.
Yeah.
Sorry.
Mhm.
Good, good. Which city in Istanbul you visited?
Istanbul.
In which all the city or?
Evet.
Ah, good.
Tünel, eh, Üsküdar'a, eh, Kadıköy.
<laughs> Üsküdar. Ah.
Beyoğlu. Taksim.
Eh, mhm, mhm.
Yeah.
Ja.
He is YouTuber.
<laughs>
Eh?
<laughs>
Göteborg.
you, you, no, no, YouTuber. YouTube video creator, and he has some videos on internet, on YouTube.
Yeah.
Ah, ok, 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 ok.
<laughs>
Ja.
Thank you very much.
Thank you. Have a nice day.
Hadi.
Ha det bra. İyi akşamlar.
Evet, burada Türk Türkiye'ye gelmiş bir insanla karşılaşmak da çok garip oldu. Merhaba diye <laughs> videoyu atladı.
Merhaba telefon dediler. Ne diyorduk ya?
Vallahi unuttum abi. İlk defa İstanbul'a giden bir Norveçli duydum bu arada. Genelde herkes Alanya'ya gidiyor.
YouTuber'ı anlamadı.
Aynen, YouTube'u anlamadım. Bir de bu arada biz gezerken şehri de bitirdik galiba artık. Ha, bir market bulduk sonunda. Yani de, diyeceğimiz o ki buralarda, yani özellikle Norveç'te, Avrupa'da daha çok e, hem ikinci el araç fiyatları hem sıfır araç fiyatları daha uygun. Bu arada buralarda ikinci el araçlar tabii ki yani sıfırken aldıktan ilk bir senede bile direkt değer kaybı yaşıyor. Biz almış olduğumuz Tesla'yı beş yüz on bin aldık.
Ee, bir sene daha yeni de oldu. Bir sene bir ay oldu. Ee, şu an satmaya çalışsak. Bu arada İstanbul Grill House hemen karşımıza çıktı. Yani e, şu an Tesla'yı tekrar satsak maksimum dört yüz otuz dört yüz kırk bin krona satabileceğiz. Yani olması gerektiği gibi araçların ikinci elle değeri kayboluyor. Sıfır araçları geçmiyor. Yani normal şartlarda bu şekilde olması lazım. Bunu da söylemiş olmak isterim. Evet, Norveç'te ikinci el araba alma videomuzda <laughs> maalesef arabayı alamıyoruz. Selçuk abi de şu an yarı sinirden geliyor, yarı şeyden. Ee, arabayı alacağımız arkadaş göçmen bir arkadaştı. Ee, zaten bize buralara Norveç'e gelirken göçmenlerle çok alışveriş yapmayın diye. Ya bana söylenmişti açıkçası. Ee, diyeceğim o ki adam gelmedi yani araç almaya. Aracı bize göstermeye bile gelmedi. Hatta şu an telefonlara cevap vermiyor. Ne oldu? Bir gezi yaptık.
Gezi yaptık.
<laughs>
Turistik bir gezi oldu.
Yani Selçuk abi şu an başka araba bakıyor etrafta, hazır bu, bu kadar yol gelmişken hiç değilse bakalım diye ama maalesef şu an e, bakacağımız bir araç yok. E, yaklaşık üç dört saat oldu değil mi? üç dört saattir buradayız. E, yolculuk da bir saatti. beş saat. Şimdi bir saatte tren bekleyeceğiz. Bir altı saat. Benim için altı saat. Selçuk abi bir de iki saat daha ekstra yoldan geldi. Bir de iki saat ekstra dönecek. Yani evet, burada araç almak kolay ama araç sahibi arabayla gelirse maalesef öyle bir ilginç bir durum oldu. Yani benim açımdan çok bir şey yok. Ee, şehri gezdim. Güzel bir şehir olduğunu tekrardan <laughs> söylemek istiyorum. Selçuk abi biraz kötü bakıyor ben böyle deyince ama ya ama şehir olarak güzel.
<laughs> Lan.
Ben hala şehri çok beğendim.
Gene olsa gene geliriz değil mi?
E, gelirim ya, üç saattir yürüyoruz ve düzlük olduğu için pek de yorulmadık yani. Keyifliydi o anlamda. Ya arabayı da alsaydık size o işte beş on dakikada nasıl aracın satın alındığını, nasıl devir işleminin olduğunu size onları da göstermek istiyordum aslında. Aslında benim buraya geliş amacım bile sadece oydu. Ama maalesef kısmet değilmiş, nasip değilmiş. O yüzden şimdi biz tren istasyonuna doğru gidiyoruz. Ee, artık yani yapacağımız pek bir şey kalmadı. Gideceğiz, trenimizi bekleyeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yani çok fazla bir şey yapamadık bu seferki videoda. Yani size örnek olarak gösteremedim ama ee, yine de güzeldi. Güzel bir şehir oldu. Gezmesi oldu, dolaşması oldu. Hiç değilse bilgiler verdik. Türkçe konuşan Norveç'i gördük. O da güzeldi. Merhaba deyip birinin videoya e, katılması çok Acayip mutlu etti. Abi oradan gidemiyoruz galiba. Videoyu kapatmadan önce videoyu beğenmeyi, kanala da abone olmayı unutmayın. Umarım bir dahaki sefere daha nesnel bir video çekebiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.